Küp çözmeye çalışacağız. Haydi başlayalım. Birazdan başlıyoruz arkadaşlar. Haydi başlayalım.
Haydi başlayalım.
Kopya sen sus.
Kopya sen sus.
Bundan sonra birinci yıldan sonra yıldız küpleri var arkadaşlar.
Ben birinci yıldan sonra yıldız küpleri var arkadaşlar.
Evet, yıldız küpleri. Yıldız olan küpler.
Evet, yıldız küpleri. Yıldız olan küpler.
Şu anda uzay küpü serisindeyiz arkadaşlar.
Şu anda uzay küpü serisindeyiz arkadaşlar.
Şöyle, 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 şöyle.
Şöyle, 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 şöyle.
Arkadaşlar bir de böyle on dakika, on beş dakikalık küp video, tekli küp videoları istiyorsanız küp speedrun serisine geçmemizi bekleyin.
on dakika, on beş dakika teknik videoları istiyorsanız speedrun bizi bekleyin.
Çünkü tüm küpleri yapınca küp speedrun'a geçeceğiz ve küplerle speedrun yapacağız.
Çünkü tüm küpleri yapıp küp speedrun'a geçeceğiz.
Onları onları en kısa sürede çözmeye çalışacağız.
Küplerle speedrun yapacağız. Onları Onları en kısa sürede çözmeye çalışacağız.
Evet, en kısa sürede çözmeye çalışacağız arkadaşlar. Bu biraz zor bir görev. Çünkü en kısa, en kısa sürede çözmek zor.
En kısa, en kısa
Neyse hadi biz küplerimizi çözmeye devam edelim.
zor. Neyse hadi biz küplerimizi çözmeye devam edelim.
Vız vız arı, vız vız arı, arı vız vızcık, vız vız arıcık.
Vız vız arı, vız vız arı, arı vız vızcık, vız vız arıcık.
Dız dız arı, çış çış arı.
Dız dız arı, çış çış arı.
Bız bız arı.
Bız bız arı.
Bye bye. Bu küp yayınımız.